Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde ne yapıyoruz? Kahve falı açılımı yapıyoruz arkadaşlarım. on beş gün içerisinde hayatımızda ne gibi mucizelerle karşı karşıya kalacağız? Ne gibi iş fonksiyonları, parasal konularımız, ailesel durumlarımız, e, aşk hayatımız. E, hadi bakalım güncel vurgularımızda uyarı mesajlarımız neyse kahve falıyla alakalı detaylar işte tam burada. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişi varsa ismini söyleyin. Kendi isminizi üç kere söyleyin ki enerji akışlarınız kahve fincanımıza yansısın canlarım. Hazırsanız hadi bakalım. Aşk hayatımız. Aşk hayatımız şöyle bakalım. Parasal konularımız, iş konularımız. Şöyle bakalım. Hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. İzleyen ve dinleyen arkadaşlarıma niyet ederekten bugünkü açılımımıza on beş günlük gün içerisinde bizleri neler bekliyor, neler ile karşı karşıya kalacaksak işte tam da doğru yerdesiniz arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Yapmanız gerekenler biliyorsunuz, abone olup tüm bildirimleri tıklamanız olacak ve beni takip etmeniz olacak arkadaşlarım. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlar olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Öncelikle bakın arkadaşlar, ciddi bir sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız var burada hane içerisinde. Problemler, sıkıntılar, tartışmalar e, olabilir. Yani geçmişten gelen tartışmalarınız olabilir. Kocaman bir S harfi görüyorum arkadaşlarım burada. Geçmişinizi ilgilendiren, e, mesela S, E harfleri içeren e, yedi günlük enerjilerde ya da on beş günlük vurgularda arkadaşlarım. Hatta on dört gün diyelim, yedi artı yedi artı on dört enerjisi e, verebiliriz. E, ve burada arkadaşlarım önünüzde duran ya da sizi unutamayan, bir şekilde sizi gözetleyen, size durmadan bakan bir karakter var. Özellikle bakın burada bir çatı görüyorum, bir hane görüyorum. Hanenizin içine, içerisine kadar duyumları alan, sorular soran ya da bir şekilde sizi izleyen ve gören insanların olduğunu da söylemek istiyorum. Eğer ki bu hane enerjisinde bir yuvanız varsa, bir evlilik enerjileriniz varsa, bakın burada hane döngüsünde bir takım problemler, bir takım yıkımlar, bir takım sıkıntılar, bir takım kayıplar yaşayabilirsiniz. Bu yıkımlar, bu kayıplar hanenizi ilgilendiren sizi üzücü kayıplar olabilir. Kafanızda kocaman bir soru işareti var. Bu aralar gerçekten kendinizi yorgun, hissiyatlarınızda bitkin ya da böyle Belirsizlik içerisinde bulunduğunuz bir e, enerji e, durum içerisine giren arkadaşlarımızı görüyorum. İsmin içerisinde A harfi, Y harfi olan arkadaşlarımız var ise ya da hanenizde böyle harflerle alakalı insanlar var ise bir takım problemlerle karşı karşıya kalacağını da söylemek istiyorum. Hanenize ziyaretler olabilir, ziyaret etmek isteyen olabilir, misafirleriniz ya da bir şekilde e, bir baş sağlığı ya da e, bir şeyi kutlama, bir şeyi e, ziyaret enerjisinde bulunacak insanların olduğunu da söyleyebilirim. Bir şeye adım atacaksınız. Bu adımınız belki parasal yatırımlar, e, parasal konularınızdaki e, dönüşümler, bir şekilde bir şeye atılım yapmak, adım atmak gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirmişsiniz. Hane içerisinde M E R, Ö M R yani isimleri olan e, yakında e, böyle bir miraslık, alım satım, bir şeyleri paylaşma, bir şeyleri hedefleme, atılımlar yapma, e, fonksiyonlarını ilerletecek bir karakter olduğunu söyleyebilirim. İş konularınızda bir süreciniz var ise, çalışma ortamınızda bakın arkadaşlar, arkadaş ortamınızda aynı iş fonksiyonlarında çalıştığınız konumdaki insanlara birazcık dikkat edin. Çünkü dost olarak gözüken samimi enerjilerinizdeki kişilerden zarar görebilir misiniz bu on beş günlük vurgularda? Burada bir yol görüyorum. Yolunu gitmek isterken bu yola gitmenize izin vermeyecek aile büyüklerinizden yahut aileden bir takım problemlerin çıkması sizin ön, gitmeniz gereken yolda engel olarak görünen bir sıkıntı olduğunu söyleyebilirim. Çok sevineceğiniz bir haber var. Yakında bir kutlama, bir davet, beklediğiniz bir hediye var ise karşı taraftan gelecek olan bir adımla çok mutlu ve çok sevineceğiniz bir haberle karşı karşıya kalacakmışsınız. Çok inançlı bir vurgularınız var. Bir şeyi çok istiyorsunuz. Hayatınıza geçirmek istiyorsunuz bu şeyi. Okuduğunuz bir şey olabilir, yazım enerjisinde bir şey olabilir, almak istediğiniz bir şey olabilir. Bunu yakın bir zaman içerisinde, hatta bu yoğun enerjilerde nedir? Araba almak istiyorsunuzdur, ev almak istiyorsunuzdur, taşınmak istiyorsunuzdur. Yahut okul enerjiniz vardır, sınav hazırlıklarınız vardır. Bu süreç enerjisinde ciddi anlamda bayağı bir istediğiniz bir vurguyla karşı karşıya kalacaksınız. Burada ben bir tane fincan görüyorum arkadaşlarım. Ama içi biraz yarım enerjisinde. dört vurgusu verdi. Belki dört gün, belki de dörtlü vurgularda, belki de Haziran'ın dördüne kadar. Arkadaşlar ben burada bir sohbet eşliğinde kahve ya da bir e, İçecek içtiğiniz bir döngüde, bir kafe ya da bir e, kahveye gittiğiniz bir yerde, yani bir şey içerken sohbet eşliğinde, ortam enerjisinde bir şeye canınız çok sıkılacak, biri hakkında bir şey duyacağınızı söyleyebilirim. Öncelikle bana burada net olarak aylı yıldızlı vurgulardan bahseden arkadaşlarımız var. Çıkmazın içerisinde bir mahkemeniz olabilir, bir mahkemelik enerjileriniz olabilir. Burada dikkat etmeniz gereken bir takım e, olaylar olacakmış. Mesela bu aralar kendinizi yorgun hissedebilir, bitkin hissedebilirsiniz. O yüzden e, nazara ve göze gelme ihtimalleriniz çok fazla. Kendinize köklü değişimler yapabilir ya da yaptırabilirsiniz. Yüzünüzde, saçınızda, dışsal görünüşünüzle alakalı e, bir olay. Eğer bir, bakın burada bir ameliyat geçiren ya da ameliyatlık bir durumu olacak olan bir insan görüyorum. Ama bu bir bayan arkadaşlar. Özellikle bana böyle ufak bir şeyden bahsediyor. Ufak bir operasyon, ufak bir sıkıntı, tekrarlanan bir süreç enerjisi de olabilirmiş. E, hane enerjisinde eğer üç kişilik bir aileyseniz, üç kişilik ya da üç kişi kalıyorsa o evde e, ya da üç kardeş olabilirsiniz gibi gibi durumlar söz konusu. E, haneden birinin evlenmesi ya da evlilik enerjilerine giren yahut bir takım aile problemleri içerisinde sıkıntılar yaşadığını öğrenebilir. Bunu müdahale etme enerjisi içerisinde altında bulunabilirsiniz. F, A, T, I, H harfleri olan ve H, A, K, N harfleri olan arkadaşlarımızın eş fonksiyonları var ise, eşiniz vardır, sevgiliniz vardır, hayatınızda bir aşk enerjiniz vardır. Bakın arkadaşlarım, iki vakit enerjisinde şüphe ettiğiniz, kaygılandığınız bir takım olaylar var ise saat ve zaman enerjisi, saatler ikiyi gösterdiğinde gece ya da iki enerjisi ya da Haziran'ın ikisine kadar demek istiyorum. Bir şeyi görme, bir şeyi öğrenme ya da bir şeyin haberini aldıktan sonra şok olacağınız süreçlerle karşı karşıya kalacakmışsınız. Ailede bir alım satım, mahkemelik, köy enerjileri, yollar, tarlalar, arsalar almak istediğiniz yaylalar, bayırlar, tarlalar, zeytinlikler, artık ne varsa arkadaşlarım, ama bir köy enerjisi verdi. Ee, burada mesela bir şeyiniz varsa bunu değerlendirmek, katlamak ya da bir şekilde yatırım amaçlı bir şeyler almak isteyen hane enerjileriniz var ise ya da varsa bir tarlanız, araziniz, bunu satmak için bir şeye adım atacakmışsınız ya da adım atmak için bir fiyat enerjisini gündemine getirecekmişsiniz. Bu aralar işsel konularda eğer kendi işinizin patronuysanız daha büyütme işlemlerine giderken ödemelerde bir takım aksaklıklar ya da gelirin giderlerini karşılamadığını, giderlerin gelirleri, gelirini tıkı tıkına yettiğini, eşit boyutlarda gittiğini, bir şekilde çek enerjileri, kredi vurgularında sıkıntılar çıkabilirmiş karşı enerjinize, bilginiz olsun.
Ee, bazı arkadaşlarımızın değişimleri var. İş değişimleri, fırsatlar, teklifler, çalışmayan arkadaşlarımızın bir anahtarı var. Ee, görüşmeleriniz var. Bir şeye adım atacakmışsınız. Bu adım e, iki iş arasında kalabilir ya da bu iş enerjisinde ikilemde kalabilir misiniz? Ee, belki girdiğiniz ortama birazcık kendinizi alıştıramamış ya da ortamdaki insanlara alışmamış olabilirsiniz. Size tuhaf ve garip gelen tavırlar içerisinde olan enerjilerini hissediyor olan, hissedip hissedecek olan arkadaşlarımız varmış. Evrak işi vesaire gibi yerlerde çalışan avukat olabilirsiniz. Avukat yanında çalışıyor olabilirsiniz. Ya da hastane, hastane başında gibi gibi bir döngünüz varsa, bir işiniz varsa ya da bir iş teklifiniz varsa ya da bir sıkıntınız varsa hastane enerjisinde ya da böyle dediğim gibi avukat yanı ya da masa başı bir iş enerjisi diyelim biz buna. E, kayıt tuttuğunuz ya da bir şekilde yardım enerjilerinde, e, yan enerjilerinde, yani yine aynı işi yaptığınız ya da sizden önceki giren kişiyle alakalı bir takım problemler ve sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. E, İşte mobbing ya da işte sıkıntılar gündeminiz olabilir. Lütfen e, sıkıntıya, gaza, maza gelmeyin ve bu enerjileri üçüncü, dördüncü kişileri taşırsanız kendi ayağınıza sıkar gibi durumlarınız olabilirmiş. Dikkat etmeniz gereken bir süreç. Bakın uyarıyorum. Evet arkadaşlarım, burada iki enerjisi var. İki, iki gün içerisinde, iki vakit enerjisinde, iki hafta içerisinde demek istiyorum en geç. Çekil enerjisi. Bir şeylerin çekilmesi, aradan çekilmek, ayrılıkların olması, hani, e, artık bu, e, bu buradan çekiliyorum ya da ben e, buraya girdim ama artık gidiyorum ya da e, tamam artık e, artık anlaştık, ben artık geri adım atıyorum gibi durumlar var. Ortaklı enerjiler, ortak haneler, geri çekilmeler, payını devretmeler, bir şekilde çekilmeler olacak arkadaşlarım. Ee, buna dikkat etmeniz gerekiyormuş. Asker enerjisi, polis, asker vesaire, şapka takan bir meslek dalınız var ise de aklınızdaki kişi, etrafınızdaki insanların bir takım problemlerle, bir takım e, sıkıntılar ile kendi hane enerjilerinde problemler, belki evlidir, kendi hanesidir, sizin hanenizdir. E, sorunların gündeme geleceği bir olay olacakmış. E, canlar, C A, canlar dedim, C A N, Canan, Cansu e, ya da Caner. Kim var böyle isim içerisinde olan ya da sizler olabilirsiniz. dört enerjisi, e, bir tatil vurgusu, e, yer değişimi, güzel vurgular, O K N harfleri veriyor. Ortak enerjilerde gideceğiniz arkadaşlarınızla bir tatil fonksiyonlarında bir takım tanışmalar, yeni akışlar içerisinde bulunabilir misiniz?
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz tabağa bakmıyorum ama lütfen içinizden bir dilek geçirin. Aynı zamanda da birden beşe kadar içinizden sayı tutun diyorum. Öncelikle dört ve üç tutan arkadaşlarımızın niyet enerjilerinin hızlı bir şekilde aktığını ve ikili ilişkilerinizle alakalı gelecek olan haberler, iletişimler, teklifler, adımlar bekliyorsanız karşı taraftan da gelecek ama siz bu enerjide, bu ilişkide çok yıpranmış ve çok gözyaşı akıtmışsınız. Artık düzene binecek ve istediğiniz bir enerji haline gelecek misiniz? Arkadaşlarım iki ve bir tutan arkadaşlarımız çok yakın bir zaman içerisinde bir iletişim enerjisi, adımlar, beklediğiniz bir vurgu, yeni olaylar, yeni aşklar, yeni enerjiler, yeni evler, evlilikler yakında hayat enerjinize giriyor. Dileğiniz kabul olacak inşallah, hayırlısıyla diyelim. Ama ki ve ama ki beş tutan arkadaşlarımızın bir takım bekleme enerjileri ve zamana yönelik sıkıntıları var. Yani zaman var. Bazı şey sorunların düzelmesi için, kararların alınması için. Ama niyet enerjilerinizde karşılıklı dilekleriniz varsa, ikili ilişkilerinizle alakalı dilekleriniz varsa iki tarafının bir sevgi bağında birleşme enerjilerine kadar gideceğini ama bir takım dış etkenlerin bu enerjilere müdahale etmesinden kaynaklı sıkıntılar devreye girse bile aşacağınız bir aydınlanma enerjisi altında bulunacakmışsınız canlarım. Gayet güzel. Etrafınızdaki dedikodulara kulak asmayın. Canınız sıkacak bir takım insanlar var. Geçmişinizden gelen laflar, dedikodular tekrar gündeminizde olabilirmiş. Bunları çok fazla kulak ardı etmeyin. Ses tonlarınıza, sağlıkla alakalı seslerle kısılmalara çok çok dikkat edin. Yediğiniz içtiğiniz boğaz ağrıları, boğazlarda şişmeler, e, sulara dikkat edin arkadaşlarım. Su içerken e, lütfen şifa niyetine için. Çünkü neden sularda bile bir takım sıkıntılar yaşayabilir ve boğaz enfeksiyonlarına kadar e, gidebilirsiniz. Lütfen e, sulu gıdalara ya da böyle sıvı şeylere dikkat edin demek istiyorum. Evet arkadaşlarım, aşk hayatınıza bakalım. İhanetle karşılaşan arkadaşlarımız var. Bir şeyleri görmüşsünüz, bir şeylerin şokunu yaşamışsınız. Bir ihanet gündemi ortaya çıkmış. Kıskançlıklar devreye girmiş, problemler yaşamışsınız. Arkanızdan işler çevirdiğini gördüğünüz ve bir takım problemlerle karşı karşıya kalan arkadaşlarımızın nefret çalıştırdıklarını görüyorum. Artık bu enerjiden kurtulmak istediğinizin zamanı geldi ve aynı şekilde bunları tekrar yaşatır mı, tekrar affetsem mi, pişman mı, gelecek mi enerjileri var olan arkadaşlarımızın teslimiyet enerjilerinde, evet affetme enerjisinde size tekrar hayat enerjinize ve kapınıza gelecekmiş. Ama geçmişindeki şeyleri yaşatır mı, eder mi? Bu zihniyetini, korkunuzu e, zihninizden çıkartmazsınız. Aynı şeylerle tekrar karşı karşıya kalacakmışsınız.
Öncelikle aklınızdaki kişi bir babaysa ya da baba eylemi varsa, babasıyla alakalı bir sıkıntısı varsa bu sizin babanız olur, kendi babası olabilir ya da kendisi bir baba eylemi olabilir. Ee, bir takım problemleri var, bazı sıkıntılar var kendi hayat enerjisiyle alakalı. Eşiniz olabilir. O yüzden bir takım e, bir asla diyor, bir takım sıkıntılar yaşatıyor size, bir takım enerjileri var, kendi hayat enerjisine uğraşan bir karakter olduğunu da söyleyebilirim. Ama hırs yapmış bir döngü var. Bazı konularda aşk hayatınızda on beş günlük döngüde sıkıntılar yaşayabilir misiniz? Ee, bir takım şüpheleriniz, kaygılarınız olabilir. Bunları lütfen kulak ardı asmayın, etmeyin. Ee, ne demek istiyorum? Evet, bunları yaşadınız, yaşayacaksınız. on beş günlük döngülerde nefretler olacak. Bir asla kabul ettirmeme, yani yaptığı hatayı kabul etmeyen bir aklınızdaki kişi olabilir sev, aşk konusunda. Ama yine de hani çocuklarınız için ya da böyle onun enerjisinden kaynaklı tamam bir daha asla olmasın gibi pişmanlık da gelecek ve siz bir daha asla olmasın gibi kabul etme eylemlerini, eylemlerinde bulunacakmışsınız bu enerjide. Aşk hayatınızda. Ee, güven problemleriniz var arkadaşlarım. Bir e, kabullenme eylemi olacak. E, iş ve vurgulara bakacağız. Hane enerjinize baktığımda arkadaşlarım iş konusal, parasal ve genel döngülerde dostluk, arkadaşlık enerjilerinizde e, kimin yanınızda olup olmadığını, kötü gününüzde, iyi gününüzde bir takım olayları fark edeceksiniz. Bu sıkıntı süreçlerinizde on beş günlük enerjilerde. Güven problemleriniz var. Yanınızdaki insana bile bazen güvenemiyorsunuz. E, belki dostunuz, belki arkadaşınız, belki aileden bir, biri eylemleri. E, neden, niçin soruları soruyorsunuz kendinize. Hani dostumdun, bunu bana neden yaptın ya da bu olay nasıl gelişti, neden böyle oldu, hayır kabul etmiyorum gibi durumlar yaşıyorsunuz arkadaşlarım. Ee, ve burada anne ile alakalı bir takım problemler, bir takım sıkıntılar, hastalıklar, bir takım e, e, olaylar yaşayabilir ya da yaşatabilirsiniz. Belki siz de anne olabilirsiniz. Çocuklarınız için bir takım savaşlar veriyor olabilir ve bir takım problemler insanlara karşı e, savaşma eylemlerinde bir şekilde kabullenme döngülerine gidecek misiniz? Nedir? Çalışma hayatlarına, yani çocuklarınızı bir şekilde idare etme, çalışmaya atılma ya da bir şekilde hayatı kabullenme, kalabalık olay insanların döngüsüne gitme, yoğunluk enerjiler, çalışma hayatlarına kadar atılım enerjileri ve beklediğiniz bir iş fonksiyonları varsa önünüze çıkacak kapıları, yani açılan şans kapılarını, parasal akışlarınızdaki çalışma hayatınıza atı, adım atma gibi durumlarınız olacakmış. Kalabalık ortamlardaki insanların lafları, dedikodularını çok fazla tekrarlıyorum. Çok fazla tiye almayın, üzülebilirsiniz. Ee, Güvenmiyorsunuz çevrenizdeki insanlara çünkü çok büyük bir kayıplar, yıkımlar yaşamışsınız, yaşatmışlarsa bu döngüde. Ama merak etmeyin, her şey yoluna girecek ve çok güzel enerjilerle karşı karşıya kalacaksınız. Ufak tefek sıkıntılar ve sağlık sorunlarınıza da dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle ses tonlarınıza, aynı zamanda da ses kısılmalarına, boğaz enfeksiyonlarına ve e, şey e, ağrılara, sızılara ve içtiğiniz soğuk sıcak e, enerjilere e, dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlarım. Bu şekilde kabulleneceksiniz. Bazı hatalar gelecek, teslim olacak. Yani bir şeyler ortaya çıkacak, kabul edeceksiniz. Evet, güven problemleri olacak ama zihninizde bunu durmadan düşünmeyin ki hayatınıza tekrar gelmesin. Tekrar aynı şeyleri yaşamayın, üzülmeyin. Sizi çok seviyorum. Kendiniz her şeyden önce geliyorsunuz. Ben bir mükemmelim demeniz yeterli. Mucize ve mükemmel olduğunuzu asla unutmayın. Kendinize çok ama çok ciciş ve iyi bakın. Hoşça kalın.